Gece yatmaz, sabah kalkmazlar. Ne akşam bilirler ne gece, hep muhabbet, hep eğlence. Yer bırakmazlar asla sessize, gece yatmaz, sabah kalkmazlar. Bir telefondur verilmiş ellerine, dünya yanmış desen kime ne? Bir damla uyku girmez gözüne, gece yatmaz, sabah kalkmazlar. Güneşin doğuşunu uykusuz izlerler, öğlen olduğunu yatarken öğrenirler. Kaldırmaya ne ses ne nefes yeter, gece yatmaz, sabah kalkmazlar. Kahvaltısı yemeği birbirine karışır, sabah mı öğlen mi artık kim ayırır? Uykuyu gündüz öğlene kadar alır, sonra da gece yatmaz, sabah kalkmazlar.